Şimdi sevgili arkadaşlar, daha önce aslında bu soru kalıbını çözmüştük ama orada çok basit bir yolla çözmüştük. Şimdi size anlatırken de zaten o basit bir yolu anlatacağım. Ondan sonra size daha farklı bir çözüm tekniği daha göstereceğim. O da şundan dolayı, belki bir parayı arka arkaya 3 kez değil de 7 kez atabilir. 7 kez attığı zaman o kolay yolla çözmemiz çok ama çok zor olur. Sınavlarda ciddi vaktimizi yer. Onun için arkadaşlar iki yolu da anlatacağım size. Bundan sonraki soru çözümlerinde de ikinci yolu takip edeceğim. Bir para arka arkaya 3 kez atılıyor. Paranın bir kez yazı, 2 kez tura gelme olasılığı kaçtır? Şimdi öncelikle bunu bir basit yolla çözeyim. Sonra arkadaşlar daha farklı bir yolla çözümü gerçekleştireceğim. Birinci yol bakın şu. Birinci, ikinci, üçüncü. Parayı 3 kez ardı ardına atmak ile arkadaşlar 3 parayı atmak aynı şeydir. Şimdi 3 kez attığımız zaman 2 üzeri 3'ten 8 tane farklı durum oluşur. Biz bunu da yazarken karıştırmamak için şöyle bir şey yazıyorduk. 8 ise bakın buradaki yer yarısı 4, 4'ün yarısı 2, 2'nin yarısı 1. Yani yazarken şöyle yazıyordum ben bunu. 4 olduğu için bakın 4 tane yazı yazıyorum. Sonra 4 tane tura diyorum. Sonra ikinci parayı yazarken 2 tane bakın burada 2 yazıyor. 2 yazı 2 tura. 2 yazı 2 tura şeklinde yazıyorum. Burada 1 yazdığı için 1 yazı 1 tura, 1 yazı 1 tura, 1 yazı 1 tura, 1 yazı 1 tura diyerek bütün ihtimalleri kaçırmadan yazmış oluyorum. Bana ne diyor? Paranın bir kez yazı, iki kez tura. Bir kez yazı, iki kez tura. Nerede olabilir? Bir kez yazı, iki kez tura. Bakın şurada var. Başka bir yazı iki tura şurada var. Başka bir yazı iki tura var mı arkadaşlar? Şöyle bakıyorum. Yok değil mi? Bir yazı iki tura olan iki tane durum var. O zaman diyoruz ki bu durumun olasılığı, istenilen olasılık neydi? İstenilen bölü tüm durumların sayısı. İstenilen iki durum var. Tüm durumların sayısı 8. Cevabımız ne oldu? 1 bölü 4. Fakat bir parayı arka arkaya 3 kez değil de 10 kez 15 kez attığı zaman ne yapacağız? Veya 15 tane parayı bir anda attığı zaman ne yapacağız? Değil mi? 7 tura 3 yazı dedi mesela 10 parayı atma ile ilgili. Bunun da çözüm yolu şu arkadaşlar. Diyorum ki ne olacak para? Bir yazı gelecek, iki kez tura gelecek. Doğru mu? Peki ben bu yazı tura olaylarını kaç farklı şekilde düzenleyebilirim? Yazı tura turayı kaç farklı şekilde? Tekrarlı permütasyonu düşünüyorum bakın. O da nedir? 3 faktöriyel bölü turaları iki defa tekrar ettiği için 2 faktöriyel. Başka tekrar eden yazı bir defa 1 faktöriyel yazmaya gerek yoktu.
O da nedir bakın? 3 faktöriyel bölü, yani 3 çarpı 2 faktöriyel bölü 2 faktöriyel. 2 faktöriyeller sadeleşti. Ne olacaktır bizim cevabımız arkadaşlar? Buradan 3 olacaktır. Şimdi 3 bulduk. Demek ki bir yerde hata yapmışım ben. Onu da yakalamış olalım. Bakın bir yazı 2 tura olduğu yer bir de burasıymış. Değil mi? Kaçırmamış olalım. Evet. Bakın 3 tane istenilen durum sayısı çıkmış oldu. İstenilen durum bu. Peki tüm durumların sayısını ben nasıl buluyordum? Tüm durumların sayısını aslında en başta size verdim. 2 üzeri 3'ten buluyordum. Zar atarsam 6 üzeri n formülüm. Para atarsam 2 üzeri n'di. Buradan 8 tane durum. Bakın neyi buldum? Olasılığı neydi? İstenilen bölü tüm durumdu. İstenileni permütasyondan elde ettim. İstenilen durum sayısı 3. Tüm durumların sayısı 8. Cevabımız ne olacaktır bakın? 3 bölü 8. Anlaşıldı mı? Buraya dikkat edin. Bir madeni para arka arkaya 9 kez atılıyor. Paranın 4 kez yazı 5 kez tura gelme olasılığı kaçtır? Bakın 4 tane yazı 5 tane tura gelme olasılığı. Peki hemen diyorum ki bu istenilen durumdu. Şöyle i harfini yazıyorum. İstenilen durum bu. 4 tane yazı 5 kez tura gelmesi. Kaç farklı şekilde sıralanabilir bu? Değil mi? Birinci kez yazı belki ikinci kez tura gelmiştir. Yani sıralamayı bulmam lazım. Tekrarlı permütasyon. O da nedir? 9 faktöriyel bölü 5 faktöriyel çarpı 4 faktöriyeldir. Neden? Yazıdan 4 defa tekrar etti. Turadan 5 defa tekrar ettiği için 5 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel dedim. Peki tüm durumların sayısı nedir? Parayı kaç kez atıyoruz arkadaşlar? 9 kez. 2 üzeri n formülümüzü hatırlarsak 2 üzeri 9 diyoruz. Tüm durum bu. Hemen geliyoruz olasılığı bulmaya. Buradan sadeleştirme de yapabilirsiniz aslında. 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel bölü 5 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel. Hemen 5 faktöriyelleri sadeleştiriyorum. Gitti. 4 faktöriyel nedir? 24'tür. 8 kere 9 72'dir. Buradan 3 sonucunu elde ediyorum. Çarptığım zaman 21 çarpı 6'dan 126'dır diyorum. Peki. Ne diyor bana? Gelme olasılığı. Olasılık dediğimiz şey neydi? İstenilen durum sayısının tüm durumların sayısına oranı. İstenilen durum kaç tane var bakın? 126 tane istenilen durum var. Tüm durumların sayısı nedir arkadaşlar? 2 üzeri 9. Şunu yapabilirsiniz bakın. Her iki tarafı 2'ye bölüyorum. Burası 63 oldu. Burası 2 üzeri 8 oldu. Böyle de şıklarda karşınıza gelebilir.
5 madeni para birlikte atılıyor. Hepsinin yazı gelme olasılığı kaçtır? Şimdi istenilen durum ne arkadaşlar? İstenilen durum 5 tane paranın 5'inin de yazı gelmesi. Peki bu 5 yazıyı kaç farklı şekilde sıralayabilirim ben? 5 faktöriyel bölü tekrar eden 5'tir bakın. O da nedir arkadaşlar? 5 faktöriyel bölü 5 faktöriyel 1'dir aslında. Hepsinin yazı gelme olasılığını bulmak kolaydır. Veya hepsinin tura gelme olasılığını bulmak çok kolaydır. Çünkü istenilen durum sayısı 1'dir. Peki tüm durumların sayısı nedir? Tüm durumların sayısı 5 tane madeni para birlikte atılıyor veya bir madeni para 5 defa atılıyor. Aynı şeydi bunlar. 2 üzeri 5 formülünden bulunuyordu. 2 üzeri n formülünden, o da eşittir 32. Olasılık dediğimiz şey arkadaşlar istenilen durumların tüm durumlara oranı olduğu için cevabımız 1 bölü 32 olacaktır diyoruz. 6 madeni para birlikte atılıyor. Paraların yarısının yazı gelme olasılığı kaçtır? Şimdi istenilen durum ne arkadaşlar? Paraların 3 tanesinin yazı, 3 tanesinin tura gelmesi. Şimdi kaç farklı durum oluşabilir? Burada arkadaşlar mesela yazı tura, yazı tura, yazı tura olabilir. Bakın yine 3'ü de yazı, 3'ü tura. Veya önce 3 tane tura, sonra 3 tane yazı olabilir. İşte kaç tane böyle durum olduğunu bulabilmek için biz ne yapıyoruz? Bunun permütasyonunu alıyoruz. Peki tekrarlı permütasyonda ne yapıyorduk? Bakın eleman sayısı 6 faktöriyel bölü yazıdan kaç tane tekrar etmiş? 3 tane 3 faktöriyel. Turadan kaç defa tekrar etmiş? 3 defa 3 faktöriyel diyorum. Hemen geliyorum. 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. 3 faktöriyeller sadeleşti. 3 faktöriyel 6 olduğu için burası da sadeleşti. İstenilen durum sayısı 20'dir. Peki tüm durumların sayısı nedir? 6 tane madenin birlikte atılması 2 üzeri 6 tane durum oluşturur. O da 64'tür diyoruz. Olasılığını istemişti bizden. Olasılık istenilen bölü tüm durum olduğu için istenilen durum sayısı 20, tüm durumların sayısı 64. Her iki tarafı 4'e böldüğümde cevabım 5 bölü 16 olacaktır diyorum. 6 madeni para birlikte atılıyor. Paraların 3'ünün tura, 3'ünün yazı gelmeme olasılığı diyor. Bakın gelmeme olasılığı. Ne yaparız biz arkadaşlar? Gelme olasılığını bulup birden gelme olasılığını çıkarırız değil mi? Çünkü bir olayın olma olasılığı, atıyorum burada zarar gelme diyelim. Gelme olasılığı ile gelmeme olasılığının toplamı arkadaşlar nedir? 1'dir diyoruz. Hemen geldik. Diyorum ki hatta bunu formül olarak şöyle hatırlayın. Böyle vardı. PA artı PA'nın değil, A olayının değili eşittir 1 olmalıydı.
Üçünün tura, üçünün yazı gelme olasılığını bulacağım o zaman. İstenilen durum diyelim şimdi. Üçünün tura, üçünün yazı gelmesi. 3 tura, bakın 3 yazı var. Kaç farklı şekilde sıralanabilir bu? 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyelden cevabım 20 olacaktır. Peki tüm durumların sayısı nedir arkadaşlar? Tüm durumların sayısı 6 madeni para attığımız zaman 2 üzeri n'den yani 2 üzeri 6 tane durum oluşur. O da 64'tür diyoruz. Gelme olasılığını buluyorum bakın. P gelme diyelim biz ona. Gelme olasılığı eşittir İstenilen durum bölü tüm durumların sayısı. Her iki tarafı 4'e böldüğüm zaman 5 bölü 16 sonucunu elde ediyorum. Peki. Hemen geldim, gelme olasılığı 5 bölü 16'ymış yazdım. Gelmeme olasılığını bilmiyorum. Gelmeme eşittir 1. Attığım zaman diğer tarafa P gelmeme olasılığı arkadaşlar şöyle eşittir 1 eksi 5 bölü 16'dan o da eşittir 11 bölü 16 diyoruz. 6 madeni para birlikte atılıyor. Paraların sırasıyla, burası çok önemli bir kelimedir arkadaşlar. Sırasıyla yazı tura biçiminde gelme olasılığı nedir? Diyor ki paralar yazı tura, yazı tura, yazı tura. Doğru mu? Şimdi bir sıra belirtmiş bize. Sırasıyla geleceği için tek bir durum söz konusu bakın. Tek bir durum. Bu sırada olacak diyor. Aslında bu soruda 6 madeni para birlikte atılıyordan ziyade karşınıza şöyle gelir. Bir para 6, bir madeni para 6 kez atılıyor gibi gelir karşınıza. Onu söyleyelim. Şimdi istenilen durum demek ki 1. Tüm durumların sayısı arkadaşlar 2 üzeri n durumundan 2 üzeri n'den o da eşittir 2 üzeri 6'dan 64'tür. Olasılığımız arkadaşlar istenilen bölü tüm durumların sayısı olduğu için 1 bölü 64 olacaktır. Şöyle de bulabilirsiniz. Şimdi diyor ki istenilen sırada yani yazı tura, yazı tura, yazı tura. Birinci paranın, atılan birinci paranın yazı gelme olasılığı nedir? 1 bölü 2 bakın. Direkt bize sıra belirtmiş. O çok önemlidir. Sıra belirtmişse direkt çözebilirsiniz. İkinci paranın tura gelme olasılığı nedir? 1 bölü 2. Üçüncü parayı attım. Yazı gelme olasılığı nedir? 1 bölü 2. Dördüncü parayı attım. Tura gelme olasılığı nedir? 1 bölü 2. Beşinci parayı attım. Yazı gelme olasılığı nedir? 1 bölü 2. Altıncı parayı attım. Tura gelme olasılığı nedir? 1 bölü 2. Çarptığımız zaman arkadaşlar 1 bölü 64 sonucunu elde ederiz yine. Düzgün bir para 3 defa atıldığında en az bir kez tura gelme olasılığı nedir? Şimdi tura gelebilir. En az bir kez dedi arkadaşlar. Tura yazı yazı olabilir. Veya iki kez tura gelebilir. Tura, tura yazı olur. Veya 3 kez tura gelebilir.
Peki burada istenilen durum arkadaşlar nedir? 3 faktöriyel bölü yazı 2 defa olduğu için 2 faktöriyel. Burada değerimiz 3 oldu. Yani bu gelme olasılığı 3 bölü tüm durumu nasıl buluyorduk biz? 2 üzeri n formülünden 2 üzeri 3 tüm durum 8'dir. İstenilen bölü tüm durum 3 bölü 8. Peki buraya gelelim. Yine 3 faktöriyel bölü tura 2 defa tekrar ediyor bakın. 2 faktöriyel o da eşittir 3. Buradaki olasılık da 3 bölü 8'dir. Geliyoruz buraya 3'ün tura gelme olasılığı 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyel. Yani bir tane durum vardır o da 1 bölü 8. Bunların toplamı arkadaşlar nedir? Topladığımız zaman 7 bölü 8'i elde etmiş oluruz. Veya şöyle çözebiliriz. En az bir kez tura dediğine göre biz tüm durumdan üçünün de yazı gelme olasılığını çıkarırsam ne olur? En az bir kez tura gelme olasılığını bulabilirim. Tüm durum 1'dir zaten. Eksi tümünün yazı gelme olasılığı bakın 1 bölü 8 o da eşittir 7 bölü 8 diyoruz. Tüm durumun olasılığı P tüm şöyle gösterelim. P yazı yazı gelme olasılığı. 4 madeni para birlikte atılıyor. Hemen tüm durumu bulalım. Oluşabilecek tüm durum nedir? 2 üzeri n formülünden 2 üzeri 4'ten 16 farklı durum oluşabilir diyorum. Paralardan en çok ikisinin yazı gelme olasılığı. En çok iki tanesi yazı gelecek. Yazı yazı tura tura. Bunlar sıraları değişebilir bakın. Daha sıralarına bakmıyorum. Veya bir tane yazı gelmiştir. Diğerleri tura gelmiştir. Daha sıralamalarına bakmıyorum. Veya hiç gelmemiştir. Şartımızı sağladı mı? En çok iki tanesi yazı geldi bakın. İki tane yazı var. Bir tane yazı var ve hiç yok. Peki burada istenilen durum sayısı nedir? 4 faktöriyel bölü yazıdan 2 tane olduğu için 2 faktöriyel çarpı turadan 2 tane olduğu için 2 faktöriyel. Tekrarlı permütasyonu kullanıyoruz bakın. 24 bölü 4'ten 6 durum burada çıktı. Gelelim aşağıya. 4 faktöriyel bölü turadan 3 defa var. 3 faktöriyel diyoruz. Tekrarlı permütasyonu kullanıyoruz. O da nedir? 4'tür diyoruz. 4'ün de tur olması zaten bir durum. Yazmaya bile gerek yok. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. 4 faktöriyel bölü 4 faktöriyel o da eşittir 1. İstenilen durum sayısı nedir arkadaşlar? 6 durum burada var. 4 de burada var 10. 1 de burada var. 11 tane durum. Olasılık eşittir İstenilen durum sayısının tüm durumların sayısına oranı. İstenilen durum sayısı 11 tane. Tüm durumların sayısını da en başta bulmuştuk. 16 şeklinde. Cevabımız 11 bölü 16 olacaktır diyoruz.